Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bana göre adı Sincap Obby olan ama Sincap Obby olmayan da abi ne oluyor ha? Bir obi oynayacağız. Yani garip. Devam. Şimdi normalde bizim oradan öyle atlamamız gerekiyordu ama ben tabii ki mükemmel yeteneklerim olduğu için bak yine yapamadım hatta. Dağıtırım. Dağıtırım hocam. Neyse. Mükemmel yeteneklerim olduğu için yine yapamadım. Tamam. Abi. Ama o ne kanka, ben Spider-Man'lik okumadım ki okulda. Ya bize Spider-Man'lik dersi falan öyle bir şey yok. Yani sizde var mı? Yoktur. Kapat, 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 kapat. Devam. Bam. Yes yaptık. Okey, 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 okey. Tamam. Bam bidi bam bidi. Aga be. Bam, bam. Bam. Okey. Okey bro, okey bro. Düşersek sanırım baştan baş, baştan başlayacağız. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Bayağı basit gidiyor yani şu anlık. Onu çözünce zor olmuyor zaten. Bir dakika, shift'le böyle açalım yine. O uçmalı yerlerde kapatırız da şu anlık. Ha, o beyaz şeyle değmemem gerekiyor. Abi. Tamam. Aa ama kaçıncı oldu kardeşim ya? Ya. Merdiven varmış. Neyse. Uy. Sincap abi, hadi bakayım. Devam. Devam. Güzel. Tamam. Of. Çok iyi. Tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar e, Minecraft videosu da istiyorsanız yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü yani ben de çekmek istiyorum ama beğenir misiniz bilmiyorum. Arkadaşımla beraber S M P gibi. Yani hayatta kalma. Ama Creative'e geçmeden. Bizim şu an arkadaşımla baştan yani bir oynadığım sunucu vardı. Normalde onun videosunu da çekecektim. Ama işte bir şeyler olmadı. Yanlış gitti falan bir şeyler. Ondan çekemedim. O yüzden yani istiyorsanız yine biz baştan... Abi. Baştan yani ben yine çekerim. Sıkıntı yok. Bir dakika, oradan uçacağım. Hayır. Hayır. Hayır.
Aa! Tamam, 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 çok iyi. Abi sen başa atarsan valla ama olmaz ki böyle ya. Heh. Adamım. yüzde yirmi sekize düştük Allah aşkına. Ben burayı en son böyle üç bin beş yüzde yapmıştım sanırım. Devam. Devam, devam, devam. Devam. Hop, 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 hop. Abo. Heh. Değil mi? Bu paralarla ne yapılıyor? Bir dakika. Tamam. Hiçbir şey. Halatı alıp ben ne yapacağım ki oğlum? Alabilirsek alırız ama. Kanka ne kadar hızlı bir şekilde ulaştık. Ben orada şey yaptım mesela. Şu şeyden yokmuş. Uf, beyaz şeyleri sana biraz umursamadım. Bak şun halat abi. Dur. Şu an oraya gidersek. Çok iyi. Çok büyük bir kaybımız olmayacak, tamam. Güzel. Neden Sincap Hobi dedim? Çünkü çok da şey yani. Uçuyorsun falan. Yani neyse. <laughs> Ne diyeyim oğlum? Devam. Şimdi buradan böyle. Buradan böyle. Böyle. Okey. Okey. Hani. Sanırım bu arada oynamak isterseniz oyunun adı Halat Hobi'ydi. Halat Hobi mi öyle bir şeydi. Ya bak. Aynı yerde düşüp düşüp duruyorum. Sanırım bu sefer o mavi şeye de yetişemeyeceğim de neyse. Tamam yetiştim. Az önce de aynı yerde düştüm değil mi ben? Aynı yerde düşüp aynı yerde kalkıyorum. Bu ne? Tak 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 tak. Tak yapacağım orayı. Bekle. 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 Tamam. Tamam. Devam. Bas babali. Bas babali şimdi. Buradan bu sefer düşmedim. Ha, ben burada düşüyordum değil mi? Tamam güzel. Artık yapabiliriz arkadaşlar. Düşmedik orada. Şimdi. Devam. Devam. Devam, devam, devam. Şimdi bak. Tamam. Burayı da hallettik. Tamam. Bekle diyor. Tamam. O şey halat. Ha, gelmeli gitmeliymiş. Okey gel.
Hadi gidelim. Git. Bassan oğlum. Abi ama bu ne ya? Gitmiyor. Heh dur. Şuraya gideyim. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Oraya yetişeyim ne olur. Heh. Tamam. Ama o ne gıcık şey oğlum. Gitmedi ya. Geri geldim. I am always come back kardeşim. Oha. Götür beni. Ya. Yeter. Tamam. Devam. Devam. Ya bir de bunun dünyaları varmış. Benden lütfen bu oyunu oynamamı istemeyin. <sighs> Deliririm ben bu oyunu oynarsam. Yo sen nasıl ileri gideceksin ama sen gidiyorsun ben gelemiyorum ki kardeşim ya. Aa. Hayır adam gidiyor ben gelemiyorum. Neyse sıkıntı yok. Abi delireceğim, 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 delireceğim. Hayır ben yine oraya gitmek istemiyorum. Aa. Hayır. Hayır. Ya ben yine mi oraya gideceğim ya abi? Tamam. Hadi, hadi ama. Hayır. Ya yine geldik vallahi şuraya. Abi ne gıcık bir oyun bu ya. Allah. Tamam. Tamam. Abi. Tamam. Tamam. Ne oluyor? Çarpıldım sanırım. I am always come back kardeşim, bekle sen. Belki de geri geliyorum. Tamam. Devam. Şu an en ilerideki kişi benim sanırım. Evet o benim. Yani şu içi görünmeyen beyaz yuvarlak. Tamam. Güzel. Oyunu çözdüm ama bak orayı yapamıyorum. Böyle neden göstermeye çalıştım ki ben ya?
Tamam, götür beni oraya. Kapat oğlum. Tamam. Ya abi on dakikadır şuraya geçmeye çalışıyorum. Vallahi bu ne ya? Tak tak tak. Tamam. Bam. Bam. Bam bidi bam bidi bidi bam bam. Abi. Bam. Ya dönüp dolaşıyorum, yine aynı yere geliyorum. Neden bilmiyorum. Şimdiki buradan yine dönüyorum. Hayır, sen burayı böyle yokuşlu yapmak zorunda mıydın? Neden? Göstermeye çalışmayacağım. Tamam. Oraya mucizevi bir şey olması gerekiyor benim geçebilmem için. Tutunacağım, bekleyeceğim. Belki bir şey olur. Gel artık. Ha, buna basınca geliyormuş. Git. Ha. Evet oğlum. Ya ben de kendim götüreceğim sanıyorum Allah aşkına. Bu ne ya? Ayıp ya. Tamam. Hop. Hobidik. Hobidik. Hobidik oğlum. Hobidik. Yine mi sen? Yine mi sen? Gel buraya. Götür beni. Tamam, ben böyle yapacağım o zaman. Okey, basit. Oo, bir düşersem vallahi kötü olurdu. Bitiyor. Az kaldı. İkinci dünyası var değil mi bir de bunun? Abi! Aa! Nerede var en yakın şey ya? Tamam. Aa! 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 Ula hayat. O ne oğlum? Hayır. Tekrar. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Okey. Ula hayat. Okey. Tamam. Devam. Devam. Okey. Yapacağım. Neredesin? Gel buraya, gel buraya. Zınk, zınk. Git artık. Abi!
Ben neden ya? Neden? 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 Neden üç kişi oynuyor zaten, sadece ben niye oynayayım Allah aşkına, bu ne ya? Hı. Ama oynamak zorundayım. Video çıkmıyor yoksa. Tamam. Devam. Gel Baboli. Baboli gel. Baboli, Baboli. Baboli gel. Baboli gel artık. Ya bir de ama gıcık tarafı da şurada var en son. Başka yerde yok. İşte o en gıcık tarafı. Tamam. Tırmandım. Tamam. Güzel. Baboli gel buraya. Götür beni Baboli. Baboli git artık. Tamam, sağ olasın Baboli. Tamam. Hasar aldık. Tamam. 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 Tamam, canım azaldı baya. Hadi bitiyor. Burada ölmem inşallah. Yes. Tamam. Mavi halat. Neredesin? Bu vardı ve ben bunu... Ha tamam, yokmuş. İyi iyi. iyi. Güzel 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 güzel. güzel. Ben ona zıplayamıyorum. Şimdi arkadaşlar bu videomuza bu dünyadan bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Bay bay.